Selam tekrardan. Şimdi harcama ekleme ekranı ile devam edelim. Şöyle bir ekran yapacağız. Burada şunu ekler miyim tam emin değilim. Çünkü burada normal telefonumuzun kendi klavyesi çıkıyor. Burada bir edit text'e bastığımız zaman. Fakat bu uygulama tasarımında kullanıcı kendisi eklemiş. Yani tasarımcı kendisi eklemiş. Burada da bir e, kredi kartı bölümü görüyorsunuz. İşte sanırsam bu da harcama ile ilgili e, emoji kategorisi buranın. Şimdi buna benzer bir ekran yapacağız. Şimdi geliyorum. Bunun ekran görüntüsünü alıyorum. Ve geldim. Bunu kopyaladım. Şöyle Cursor'da da hatırlarsanız en son e, bir animasyon eklemiştik. Küçük böyle U I değişiklikleri yapmıştık. Bunu kapatıyorum. Yeni bir chat'ten e, tekrardan başlayalım. E, burada bir tane context almış Expense View Model. Fakat hani biz burada yapmayacağız. Genel uygulamanın e, tüm her yerinde bir değişiklik olacak. Sadece burası değil. E, buraya fotoğrafımızı yüklüyoruz. Tamam, yükledim. Şimdi senden detaylı bir şekilde açıklayacağım. Şimdi senden e, harcama ekleme ekranını yapmanı istiyorum diyeceğim. İstiyorum. Bu ekranda sadece e, bir para birimi olacak. O yüzden de sadece bir e, double bir değer girilebilmesi lazım. Sadece double bir değer girilebilen, bu ekranda sadece double bir değer girilebilen alan olmalı. Kullanıcı burada harcamasının kategorisini ni ekleyebilmeli. Şimdi double değerli bir alanımız olacak. Tekrardan tasarımımıza bakalım. Burada bir alanımız olacak. Ee, kategorisine girebilecek. Heh, not ekleyecek. Onu unuttuk. Not ekleme. Not ekleme kısmı olacak. Hı. Tamam. Başka burada tamam, tarih falan zaten bunlar e, normal şekilde gelecek. Burada sadece bir dolar ve yen kısmı olmuş. Umarım cursor burada e, herhangi bir kur değişikliği yapmaz. Sade, onu da yine uğraşmasın. Sadece dolar ile dolar birimi ile harcama girişi yapılacak. E, kategori kısmı Kategori değiştirme kısmı da da şöyle bakalım, bunu yükleyeceğim. Ekran görüntüsünü alıp yapabilecek mi bakalım. Şöyle kopyaladım. Çöpe atalım. Cursor açalım tekrardan. Kategori değiştirme e, kısmı da ikinci yüklediğim görseldeki gibi bir bottom sheet olacak. Olacak. Tamam. Bir gönderelim bakalım ne yapacak. Hmm. Hmm. Şimdi Claude üzerinde bir yoğunluk var. Daha önceden de bununla karşılaşmıştık. Ee, biraz try again diyeceğim yapabilirse. Yoksa e, modelimizi değiştireceğim. Farklı bir modelle e, devam edeceğiz ya da. Şimdi bir try again diyeyim. Biraz bekleyelim. Siz de hani bu hatalarla karşılaşacaksınız. Yine ben try again e, diyeceğim biraz bekledikten sonra. Çünkü Claude'yi seviyorum. Hani e, en iyi şekilde bence Claude ile yazıyor. Şimdi bekleyelim. Bir daha deneyelim. Evet. Şimdi generating dedi. Daha uzun. Heh, tamam, çok güzel. Yani e, buradaki tüm her şeyi gösteriyorum ki siz farklı bir uygulama yapacak olabilirsiniz. Aynı sorunları gördüğünüz zaman benim e, çözüm yaklaşımımla siz de ilerleyebilirsiniz. Şimdi projenin yapısını inceleyip harcama ekleme ekranını oluşturacağım. Oluştur bakalım. Evet. Devam etsin. İncelesin. Şimdi bu e, bu tarafta biz D B'ye de bir ekleme yapacağız. Bakalım onu yapabilecek mi? Yani bizim söylememiz gerekecek mi ona? Çünkü şu, şu an buradaki e, verilerimiz Room D B'den geliyor. Bakalım, Floating Action button'ımız var burada. Buna tıkladığında onun navigasyon olacağını anlayacak mı? Düşünsün, generate etsin bakalım. Sonra da uygulamamızın e, burayı da tamamladıktan sonra şu iki kısmı kalacak. Hı. Şimdi burada e, bir grafik ekranı olacak. Ne demiş? Haftalık, aylık ve yıllık grafik şeklinde e, günlerle gösterecek. Fakat şimdi şöyle bir e, month he. Hmm.
Bu kadar karmaşık günlük yapmış ama acaba şeyi nasıl yapıyor? Yani aylık olduğunda da o zaman ayları gösterip e, ayların olması lazım. Yıllıkta da e, yılı gösterip, yani şu an haftalıkta gün gün, aylıkta ay ay göstermesi lazım. E, yılda da yıl yıl göstermesi lazım. Buna göre de burada getirmiş. E, şimdi bakalım bunda nasıl bir şey yapabiliriz? Ayarlar kısmında da e, bu videoda göstermemiş ayarları. Burada da olmadı hani bir dark mode çevirme ekleyebiliriz. Uygulamanın versiyonunu gösterebilir. Bu tarz eklemelerle de uygulamamızı tamamlayabiliriz. Ee, şimdi bakalım cursor'ımıza. Hala devam ediyor. Generate etsin bakalım. Şimdi burada nasıl bir şey yapsak? Grafik kısmında devam ettirelim videoyu. Hmm. Tamam, bir yapsın. Duruma göre cursor'ın e, yani bunu yüklediğimizde verdiği cevaba göre de bu diğer grafik ekranı yapmış oluruz. Bakalım şurayı şimdi nasıl yapacak? Uygulamamız normalde İngilizce fakat Türkçe eklemeler yaptı. Yani o yüzden cursor'la oluşturduğun her şeyde bunun çıktısını yine kontrol et. Bak burada kaydet demiş. Ee, diğer demiş. Fakat bizim böyle bir şeyimiz yok. Bizim uygulamamızı biz İngilizce olarak e, belirtmiştik ilk başta. Bakalım. Şimdi tekrardan bir değişiklik yapmamız lazım. Tamam, bitirmiş. Tamamlandı diyor. Kontrol edelim. Hiç okumayacağım bile. Accept dedim. Geldim. Uygulamayı yükledim. Tekrardan bir run ettim. Bakalım. Hı. Şimdi şöyle bir hata aldık. Cannot find parameter with this name container color demiş. E, butonda şu container color özelliğini kullanmış fakat böyle bir parametre yok diyor. Tamam, bunu biz bir kaldıralım. Bir daha bir devam edelim.
Şimdi fark ettiğiniz gibi e, bazı deprecated alanları da kullanıyor. Evet. Şu, bu var mıydı ya? Today. Heh, bugün. Doğru. Bugün hiçbir harcama eklemediğimiz için çok güzel. Bunu da testini yapmış olduk. Tıkladım. Hı. Şimdi not var. Bugün yazıyor. Kaydet yazıyor. Ee, şurada yani bu bir garip olmuş. Biraz sıfır sıfırın böyle yani dolar bunun tabi şimdi o da haklı. Dolar yukarıda yazıyor. Şurada şöyle bir farklılık var. Şimdi bunları teker teker söyleyelim istediklerimizi. Ee, şimdi other demiş. Tamam, çok güzel. Ya bottom sheet ile açmış fakat burada emoji şeklinde yapmamış. Bakın burada emoji şeklinde fakat yine kendi kafasına göre bir şeyler yapmış. Şimdi teker teker söyleyelim. Öncelikle bu ekran, öncelikle uygulamamız tamamen İngilizce. Fakat sen bu ekranda Türkçe kullanmışsın. Tamam. Bunu söyledik. Sonra e, dolar alanı bizim ha, e, değer girdiğimiz yerin solunda olsun. E, dolar ikonu text input alanının solunda olsun. Tamam. Başka not kısmı güzel. Hani buna yapabileceğiniz çok bir şey yok. Tabii kaydediyor mu ona da bir bakalım o zaman. Ee, şu bottom sheet'te de şey söyleyelim. Ee, kategori kısmın kategori değiştirme kısmında da kategorilerin emojileri yer almalı. Tamam. Başka bir şeyimiz var mı? Harcamalar demiş. Bunlara da umarım dikkat eder. Other'la başlıyor. Biraz garip olmuş. İşte burada other geliyor. Şurada Türkçe yazıyor falan. E, tarih bugün. Tarihe <coughs> değiştirme yapmayacağım. Bakalım. <coughs> Bakalım geri buton çalışıyor mu? Tamam, çalışıyor. Bir de bizim önemli bir şekilde test etmemiz gereken şeylerden biri. Mesela ben bugün yirmi nokta virgül tamam yirmi nokta doksanlık bir harcama yaptım. Ee, kategorisini de eğlence yaptım. Film. Film diyelim. Kaydet dedim.
Hmm, güzel. Beklediğimden daha iyi. Burada da belki bir hata yapabilir diye düşünmüştüm. Fakat D B'mize güzel bir şekilde eklemesini yapmış. Ee, şimdi is-, dediğim gibi isteklerimizi de verimli kullanmamız gerekli. Başka burada değiştirmemiz gereken, ona söylememiz gereken herhangi bir şey var mı diye düşünüyorum. Ee, aslında güzel olmuş. Hani birkaç şey de, e, düzeltirse. Ha bir de şöyle diyelim işte kaydet butonu. Kaydet butonunun rengi de siyah olmalı diyelim. Ve başka diyeceğimiz herhangi bir şey var mı? Yok. Tamam. Gönderelim bakalım. Şimdi sizin uygulamanızda bu arada bir hata verdi tekrardan. Tekrar deneyeceğim. Biraz bekleyelim. Şimdi s-, e, daha önceki videolarda da belirttiğim gibi diyelim bu ekranda sizin beğenmediğiniz bir şey olduğunda bunun üzerine gidin. Bak bu olmamış. Burayı yapamamışsın. Tekrardan düzelt. Gerektiği yerde tekrardan ekran görüntüsünü atın. E, bu şekilde onu hani düzeltin. Çünkü hani size, e, kendi bir mi-, Minimal Vision Board uygulamamı göstermiştim. Bunda gerçekten istediğim şeyi yapamamıştı ve, e, çok karmaşık olmayan bir şeydi. O uygulamada ben en çok o özelliği yapal-, yapabilmesi için uğraşmıştım. Siz de, e, isteklerinizin üzerinde durun, yaptırmaya çalışın ve önemli olan da şu, e, mantıklı bir şekilde açıklayın ona. Şimdi bir daha bir try again diyelim. Bir daha diyelim. Şöyle biraz yapalım bakalım. Bir farklılık olacak mı? Hı, tamam. Yapsın bakalım. Yükleniyor. Generate etsin bakalım. Bu arada hani ekranı beklediğimden daha iyi yapmış. Daha sorunsuz, sıkıntısız yapmış. Bakın burada film hani notu eklemeyi falan da yapmış. Kategorisi de burada güzel şekilde yazıyor. Tarihi yazıyor. Bu alan doğru. Emoji de doğru. Şimdi yapsın bakalım. Tüm metni İngilizceye çevirmiş.
Tamam. Dolar sembolü metin giriş alanının soluna leading, tamam, leading icon kullanması da güzel olmuş. Kategori değiştirme sırası kısmında emojileri kullanmış. Tamam. Kaydet butonun rengini siyah yapmış. Tamam. Kabul edelim. Şimdi bir daha run edelim. Bakalım bir hatayla karşılaşacağız mı? Devam etsin. Evet. Girdim. Tamam. Siyah yapmış. Other'a tıklayalım. Çok güzel. Emojilerimizi de yapmış. Bir tane burada transportation. Bakın burada gördüğünüz gibi bottom sheet'te emoji koymuş. Fakat şurada koymamış. Ee, burada kullandığı e, widget'ta ku-, bunu yapmamış. Bunu unutmuş. Şuradan bir tekrardan bir değerimizi girelim. Bakalım düzgün çalışıyor mu? doksan beş. Bunu da ego diyelim. Save diyelim. Transportation ego oldu. Tamam. Ee, bunu düzeltmesini söyleyeceğim fakat, e, isteklerimizi verimli kullanmamız gerekli. E, diğer şeylerle birleştireceğim ben. E, öncelikle bu adımda da şey yapalım. Bir tane commit atalım. Gelelim. Add expense screen create diyelim. Commit diyelim. Şunu da ekleyelim ki herhangi bir sıkıntı olduğunda tekrardan geri dönebilelim. Şimdi diyelim. Hatta context'le de belirtelim. Burasını ne diye yapmış? Add mi yapmış? Add expense screen. Tamam. Burada bir belirtelim. Ee, burada gözük kategorinin gözüktüğü, kategorinin gözüktüğü alanda hala emoji kullanılmıyor. Bottom sheet'te değişmiş ama belirttiğim alanda eskisi gibi kalmış diyelim. Şöyle, önemli değil. Şöyle de gelelim. Bunun görüntüsünü yükleyelim. Kopyalayalım. Cursor'a da ekleyelim. Tamam, bunu bir düzeltsin. Ondan sonra bu ekranı tamam yaptıktan sonra grafik tarafına geçelim.
Yine aynı hatayı alıyoruz. Belki premium'la alsanız bu tarz hatalar, hatalarla karşılaşmayabilirsiniz. Zaten e, please upgrade to pro demiş ya da switch auto select model. Büyük bir ihtimal bu tarz hatalar aldığında da e, modelini değiştiriyor. Biraz ısrarcı olalım. Bunu da yazdırmak istiyorum ben. Bekleyelim. Hatta tamam, şunu da deneyelim. Auto select'i deneyelim ve try again diyelim. Claude üç tamam, bunda da aldın. E, almayacağını da o zaman yapsana. Yani bu auto select'i kapatacağım. Try again diyeceğim. Yoksa e, şeye geçeceğim. ChatGPT'ye geçeceğim. Evet, sanırsam sonuna geldik. four O'yu deneyelim. Send diyelim. Allah Allah. Şimdi Auto Select'i bir daha bir seçelim. Tekrardan gönderelim. Çok garip. Tamam, biraz bekleyelim o zaman. Videoyu burada sonlandıralım. Ee, bu sorun düzeldiğinde ben tekrardan devam edeyim videoya. Görüşmek üzere.